Ya. Yani bunu hiç hesaba katmadım. Hem de hiç. Aklımın ucundan bile geçmemişti o. Bakayım o Zed öldü mü? Zed ölsün. Hidden yollayacağım. Hatta ben şimdiden başlayayım. Çünkü patlayacak o boss'ta. 800 canlık Zed'miş. Neyse. 45 saniyesi var. Bir tane daha Zed koymasın da ne yaparsa yapsın. Al işte komando koydu. Ne ara 2.50'ye geçirdin ya. Arkadaşlar biz buraya kadar dayanabiliyormuşuz. Şu anda para da geldi. Railgunner'ı da koydum ama 40-40. Bunu kesmesi çok mümkün değil. 80 mi vuruyor? Bir dakika. Yok, 40 vuruyor gerçekten de. Yani bu taktik buraya kadarmış. Please win. <laughs> Ne işe yarayacaksa artık win dememiz. Belki 2400 olsa kurtarır da yani. 60'a çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yok ya, gitti. Ah, ah çıktı. Ama bir dakika, Z koymuştu adam. Şu anda hiçbir şey koymasa bile benden şu an çok daha iyi durumda. Şu boss'u kesebilirsek içim birazcık rahatlayacak. <laughs> İyi, en azından ölmeyeceğiz ki o boss'u da keseriz. Ama şimdi öleceğiz. Sat şunu. Bana 4800 lazım değil. Bana şu anda direkt para lazım. Şunu satsam benim zararıma olur. Railgunner'ı geliştirsem Railgunner beni kurtaramaz. Uçağı geliştirsem uçak da kurtaramaz. Gerçi kurtarır ya. 4K'lık yapsam ben bir diğer uçağı da 4K'lık yapayım da. Abi adam oyundan çıktı şu anda. Şu anda bir şansımız var küçük de olsa. Adam oyundan çıktığı için bir şey kuramayacak. Böylece adamı kesme şansımız çok düşük de olsa var. Adamı diyorum. Şu anda karşımızda kimse yok. Bunu da koydum. Bunu da çaktım ortaya. Ama işte Hidden Boss geldi. Öldük. Ölümümüz Hidden Boss'tan olacak. Çünkü bu hiçbir şekilde Hidden'ı göremiyor. Aslında bir şekilde görebilir. Bir dakika, bir dakika. Sat şunu. Bir dakika. Elevator koy.
Al şunu. Gözünü seveyim. Reset, reset, reset. Gözünü seveyim kardeş. 1100, 1100. Aha, Hitler, Hitler, Hitler'a vurabiliyor. Hitler'a vurabiliyor. Çalıştı. Çalıştı. Taktiğim çalıştı. Hadi, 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 hadi. Vur, vur. Çok güzel. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tane daha koy, bir tane daha koy. Şu anda döndürebilirim işte oyunu. Aa, çok heyecanlı. <laughs> Çok iyi aklıma geldi bu taktik. 2400'e şunu da çakacağım. Çakacağım. Çakacağım değil, çakacağım. Yani geliştireceğim. Abi buradan alırsam var ya, kendimi kral ilan ediyorum. Ama yok ya, alamam. İki tane Hidden Boss geliyor. Bu lavalar zaten gidiyor kafalarına göre. İki Hidden Boss'un gelmesi beni nasıl öldürecek diye sorarsanız, bu şu anda 100 falan vuruyor. 102, 120 falan vuruyor. Bu da 85 vuruyor. Hadi bu lavaları aldık, o kesin. Sonra bunlar slow'lara vuracak. Hidden Boss'lar geldiğindeki toksikler var zaten. Bir dakika, gerçi alabiliriz. Z çıkmazsa şu anda alabiliriz. Adama Z çıkmazsa alabiliriz. Şunu da 4800'lük yap. Vay, çok heyecanlı. <laughs> Hadi Z çıkması çıktı. Çıktı. Öldük. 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 Abi hayır ya. Hayır ya. Aa, hala yok. Yok yok. Mümkünatı yok. İçeri girdi. <gasps> Yes! Arkadaşlar! Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Var ya. Nasıl oldu o? Nasıl oldu o? Abi şaka mı bu? Aa, çıldıracağım. Kafayı sıyıracağım. Abi adam son saniye kaybetti ama oyundan çıkmıştı. <laughs> Arkadaşlar bu taktik müthiş bir taktik değil. Big Boss'a karşı çok korunmasızız. O yüzden şu anda farklı bir taktik deneyeceğim. Şimdi ilk olarak Elevator'la değil de Peter'la başlayacağım. Peter'la başlamayacağım gerçi. Farm alayım. Aldım. DJ alacaktım ki kendisi aldı. Rail Gunner alayım. Ve de Commander mı alsam? Commander'a gerek yok. Çünkü Commander'ın işe yarayacağı çok bir şey olmayacak.
Son olarak şuraya ne alacaktım? Unuttum ne alacağımı. Elevator yok. Elevator almayacaktım. Petrol. Heh, Z alacaktım. Z'yi en son koyacağım ama. <laughs> Hop, gir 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 gir. Direkt girdik ama Z'den dolayı kaçacak değil mi? 3, 2, 1. Yes. Kaçmadı. Güzel. Güzel. Sevindim. Yani şu an kulelerini de görüyorsunuz adamın. Bence bu maç bende. Ama bence. Yani tam emin olamadım. Bu son maçım. Çünkü 3 parçaya bölmek istemiyorum videoyu. 2 tane part atarım. Midnight Road çıktı. Bir dakika. You can send boss diyelim. Boss yollayacak yüksek ihtimalle. Şimdi size bir taktik göstereceğim. Diyelim ki bu haritanın çıkmasını istiyorsunuz. Adam da buraya verdi. Bu haritaya tıklayıp Ready'ye basarsanız hiç oy verilmemiş harita çıkıyor. Evet, çıkmadı. Neyse. Bir şey olmaz. Yeah yazmış. Alacağım oğlum seni. Evet. Türksün. Ne diyelim? O kanka. Z bir şey yaramıyor. Max level yapmak 60K istiyor. Şunu hemen geliştirelim. 60K istiyor. 60K'da 1 ve 1'de birikmiyor. Kanka Z bir işe yaramıyor. O yüzden <laughs> hecelemeyi öğreniyoruz. Doğru düzgün oyna. Oynamazsa da tekrar yaparız. Yok olmaz diyorsan tekrar gel. Biliyorum ben tek başıma oyunu bitireceğim. Golden olmadan imkansız. Çok ciddiyim bu arada. Golden Commando olmadan oyunu tek bitirmek mümkün değil. Bir dakika. Bitirmek.
Evet. Golden olmadan yani çok denedim arkadaşlar yani. Milyonlarca taktik denedim. Binlerce Phaser'ları fullledim. Guzetleri fullledim. Phaser bir yere gitmiyor. Bu arada az önce sözüm kesildi. Çünkü 10 dakikada oldu. Yani özür dilerim. Phaser gitmiyor. Phaser'ın gücü düşüyor artık. Bitiren çok gördüm. Ama onlar eskiden. Şöyle. Peki ya ben de boss yollarsam arkadaşlar ne olur? <laughs> Bakın ben de boss yollayacağım. Yani ama alacağım. Çünkü çok fazla gitar çaldım. Ama çok fazla. Ve bu yüzden elim aşırı hızlı. Yani boss açıldığı anda milyonlarca tane boss yollayabilirim. Peki ya ben boss yollarsam ne yaparsın? Ne yaparmış? Evet, bekliyoruz. Bu arada makine sesi için özür dilerim. Aile evinde yaşıyorum. O zamana oynarım. Keşke anlasam şu kare kareleri. Bir dakika, <laughs> yanlış oldu. Ya burada ne yazıyor? <laughs> Kendim kare kare yaptım. Bu arada ben Railgunner koyabilirsem çok güzel olacak. Kare yerde. Ben şu anda yollamayacağım. Phaser, bu, pardon. Railgunner için para biriktireceğim. Olmazsa satarım. Jeep'i satmam gerçi. Bir dakika, Jeep'i satarsam kendi ölümümü kabullenmiş olurum. Tekrar boss yollama taktiğiyle gelsene. Acaba gelir mi? O kadar şeyi var mı? Koydum Railgunner'ı. Şu anda 40-40 vuracak buna. No. Hayır, yapmayacağım. Aklımda bir taktik var. Plazma taktiğimiz arkadaşlar. Jeep geliyor.
Tamam yazdı. Okey, güzel. Bekle arkadaşlar.